Kenan Bey hoş geldiniz. Rahatsız ol benimiz, rahatsız olmuyormuş. Hoş geldiniz, buyurun. Hoş bulduk. Bir şey içer misiniz? Yok, almayayım şimdi. Bir uğrayıp hayırlı olsun demek istedim. Eksik olmayın. Biz de başladık. Ee, yavaş yavaş yeni bir sistem oturtuyorum. Eşimin erkek kardeşi de burada, limanda çalışıyor. O da işte iş anlamamda bana yardımcı oluyor, sağ olsun. Evet. Bu mülteci meselesi benim canımı çok sıktı Yılmaz. Buradaki işleyişle işle ilgili ciddi kaygılar duymama sebep oldu. Biliyorsun zaten. Biliyorum. Kaygılanmak tatlısınız. Eğer istediğim disiplini sağlayamazsam eski düzen geri döner. E artık en doğrusu neyse sen yapacaksın. Ben kararlarını sorduracağım birini işlerimin başına geçirmem. Güveninizi boşa çıkarmayacağım. Teşekkür ederim. Bu arada gelmişken sormak istediğim bir iki soru var size. Merhaba, rahatsız etmiyorum değil mi? Derya'cığım gel. Ne oldu? Çabuk bir işin. Ya mal sevkiyatı mı ne varmış? Dedim hiç ayaklarının altında dolaşmayayım. Başka bir zaman gelip çekerim fotoğrafı. Veya artık. Senin kızımla tanıştırayım Yılmaz. Derya. Merhaba. Derya.